Şimdi pederşahi bir ailenin çocuğuyum ben. Yani dedem sefir, sonra işte konsolosluk yapmış yabancı ülkelerde falan filan. on iki odalı bir konakta büyüdüm. Aşağı yukarı dört beş dönüm bir arazisi var. Bahçıvanlar var falan filan, böyle bir konakta büyüdüm. Annem buraya, bu aileye, baba tarafımın ailesine piyanosunu alıp çeyiz olarak öyle geldi o eve. Annem piyano çalıyor. Dedem yukarıda gramofondan Münir Nurettin, <laughs> Safiye Ayla, Hamiyet Ses dinliyor.
Ne güzel.
Şimdi bu, bu iki kültür arasında ben devamlı gittim geldim. Bir de belirgin bir şey var. Mesela en böyle hararetli bir oyun oynuyoruz arkadaşlarla mesela geniş. Annemin piyanosunu duyar duymaz oyun biterdi benim için ve annemin piyanosunun yanına gelir. Annem de orada benim en sevdiğim Chopin, Rahmaninov falan, Beethoven, onları bir taraftan çalar. Ben hiç bitmesin isterdim annemin piyanosu.
Ne güzel.
Evet.
<laughs>
Oyun moyun biterdi. İşaretler bunlar. Ama şöyle bir şey var. O devirde, yani harp sonrası, dedem tekavüt olmuş gelmiş bin dokuz yüz kırk beş. Ben o zaman daha beş altı yaşında bir çocuğum. Efendim, o devirde dedemin bütün arzusu benim okuyup adam olmam.
Eskiler de öyle dermiş ya.
Evet.
<laughs> Önce oku.
Evet. Okuyup adam olmam. Yani en önemlisi bu. Müzik tarafından hiç ilgi, yani benim o göstergelerimi filan takip etmiyorlar. Onlar çocuk okusun adam olsun. Bütün istek bu. Onun için e, maalesef benim müzik hayatım annemin piyani, piyanist olmasına rağmen çok geç başladı. E, okul yılları var. Okul yıllarında ben keşfedildim okulum tarafından. Ve okulu yani hocalarımın yardımıyla bitirdim liseyi.
Çok eğlenceli geçmiş ama lise.
Evet, yani onlar beni çok sevdiler ve ben de onlara karşı çok açık oldum. Yani ben dedim ki efendim, yani bu fen derslerinden benim imtihan vermem mümkün değil. Yani fizik, kimya, cebir, geometri, bilmem ne falan filan.
Hı hı.
Buralarda benim başarılı olmam mümkün değil. Yani imkanı yok çünkü kafam almıyor. Hiç almıyor yani böyle. Nata kafe, nata mermer der. <laughs>
<laughs> Estağfurullah.
Öyle bir öyle bir durum var yani, böyle NATO kafa, NATO mermer. Hiç almıyor. Ben de gittim, samimiyetle gittim okuluma, söyledim hocalarıma. Dedim ki efendim benim tarih, işte kompozisyon, coğrafya, edebiyat, şiir falan bunlarda süperim. Yani tartışılmaz. Bütün okullarda da o zamanlar okullar arası şeyler oluyor biliyorsunuz. Ee, böyle karşılıklı işte bizim okul Çamlıca'ya gidiyor, orada konser veriyor, şiir günleri oluyor falan, onlar bize geliyorlar filan, böyle bir şey vardı, koordinasyon ve güzel bir münasebet vardı.
Hı hı.
Ee, be, benim bu tarafımı keşfetti hocalar. Yani benim öğretmenlerimin hepsi. Yani idare ediyorlardı beni açıkçası.
Hatta medarı iftarımız diyorlar değil mi sizin için?
Aynen öyle. Medar iftar ediyorlardı. Yani ama mesela öbür tarafta idare ediyorlardı beni. Açıkçası. Hatta işte imtihanda e, biliyorsunuz yani cebir geometri hocası bana kopya verdi. Resmen. Daha doğrusu bir şifre verdi. Fakat ben şifreyi de anlamadım. <laughs> Şimdi o geliyor ara sıra, yazsana diyor. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Ya, lanet olsun sana dedi, aldı benim kağıdımı kendi yazdı. Öyle geçtim ben. Keza sözlü imtihanlarda e, mesela mümeyyizler geliyor başka okullardan e, filan. Bir imtihan masası var, dört beş hoca var orada. Bana sıra geliyor, bizim hocalar tabii hemen başlıyorlar. Diyorlar ki efendim bu yani bakmayın böyle imtihana girdi kimya <laughs> fakat bunun işte başka kabiliyetleri var. İşte bir şarkı söylesin falan filan.
Hmm.
Allah Allah, şimdi içer, dışarıda herkes böyle e, dualar okuyor filan. <laughs> İçeriden böyle müzik sesleri <laughs> müzik sesleri geliyor. Aa ne güzelmiş. Tabii onlar da mümeyizler de sıkılmış vaziyette biraz eğlence arıyor. <laughs> Eğlence arıyorlar. Ben böyle bitirdim liseyi. Ve bitirir bitirmez de ihtilal oldu. Yani yirmi yedi Mayıs ihtilali oldu. <laughs> Mayıs'ta da <laughs> okul bitti.
Okul bitti.
<laughs> Okuldan mezun oldum. Ve yeni bir kanun çıkarttı o günün askeri hükümeti. Ee, bu okuldan mezun olanlar e, şey olacaklar, e, öğretmen olacaklar. Köy öğretmeni. Beni kura çekildi. Ben Adıyaman'ın Besni kazasının Arap köyüne baş öğretmen olarak gittim.
Öğretmen olarak. <laughs> Yaptınız görevinizi.
Tabii iki sene.
İki sene.
Ama ikinci sene Artık vücudum şey yaptı, yani dayanamadı. Çünkü hmm. biz böyle saksıda büyümüş, bilmem işte dediğim gibi konsolos Şevki Bey'in torunu bilmem ne falan, yediği önünde yemediği arkada, orada öyle tek başınasınız, bir göz oda, bir şömineniz var. İşte Allah'tan köyümün insanları, çocuklar, kadınlar işte e, yufka ekmeği getiriyorlar. İşte biraz çökelek, şu bu filan, yumurta filan, onlarla yaşadım ama tabii vücut şey yaptı, iflas etti.
Ay. Hı.
E, hastalandım. E, Gaziantep'e hastanesine beni götürdüler falan.
Hı.
Sarılık olmuşum, mikrop kapmışım orada filan. Orada o zamanki şartlarda öyle şey lavabo filan da yok. Şey yok, hiçbir şey yok. Ona göre ayarlayacaksınız yani.
Hı.
Geceliğin filan böyle bir şeyiniz filan ihtiyacınız olduğu vakit yanmışsınız.
Oo.
Gece kurtlar <laughs> geliyor bilmem ne falan filan, böyle o yani dışarıya çıkmanız mümkün değil falan. Bayağı zor şartlarda ama e, yardımcı oldu e, köydeki kardeşlerimiz.
Bir süreçten geçtiniz, evet.
Efendim e, çok çok hoştu. Benim köyüm esasında ne kadar arzu edilen bir şey bu. Benim köyümün yarısı Aleviydi. Alevi Kürttü asıldı.
Hı hı.
Yarısı Sünni e, Türktü. Yani iki şey. Fakat çok güzel bir birlik, düzenlik vardı. Hiçbir ayrım gayrım filan, hiç o zaman öyle bir şeyler yoktu yani. Ee, yani işte onun askerliği bitince ben profesyonel hayata başladım burada. Bir orkestraya girdim. Fakat e,
Çok kalmıyorsunuz orkestralarda.
orkestralarda şöyle, orkestraya girdim. Fakat şöyle bir şey var. Bende müzikal bir doyumsuzluk var.
Hı hı.
Şimdi oradaki o ilk girdiğim orkestra bayağı isim sahibi bir orkestra yani. O zamanlar orası Taksim Belediye Gazinosu'ydu. Koskocaman büyük salonlar falan filan. Yabancı şeyler geliyor. Ee, İspanyol falan, İtalyan şarkıcılar, gruplar, dans grupları, şov grupları falan filan geliyor. Ben de orkestra şarkıcısı olarak girdim. Elemanların hepsi önüne notayı koydukları vakit patır kütür çalan insanlar, konservatuvar mezunu.
Hı hı.
Fakat hafif müzikle ilgili değiller. Yani hafif müziği bilmiyorlar. Ancak notadan çalıyorlar.
Hı hı.
Şimdi ben bunlara diyorum ki ya bunun notası böyle. Kardeşim yanlış çalıyorsunuz. Ya sen kim oluyorsun? Şimdi bu sen kim oluyorsun hadisesi bütün hayatım boyunca bile. <laughs>
<laughs> Ortalığı karıştıran biri gibi göründünüz.
Evet, sen kim oluyorsun? Her yani koskoca burada o, o konservatuvar mezunu adamlar, profesyonel yılların falan adamları. Ben onlara diyorum ki ya böyle hafif müzik olmaz, yanlış çalıyorsunuz bunları.
Alın biraz dinleyin de bilmem ne falan filan. Belirli bir zaman sonra, altı ay sonra zannediyorum beni kovdular. Oy birliğiyle.
Gerçekten mi?
Ciddi ciddi söylüyorum. Yani orkestra şefi dedi ki yani bu Özdemir Erdoğan'dan memnun olan var mı kardeşim? Yok dediler hep. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.